Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi bu renklerimi hazırladım. Bir tane de yeşil rengim var. Yeşil altın başak 8 numara. Çizmeli 189 numara. Ve yabalı marka 1524 numara. Tığımı da 21 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben videoma başlamadan önce modelimin çimen kısmını birazcık hazırladım. Çimenimiz bu şekilde ilerliyor. Şimdi ara kısmını da yaptım. Bu çiçeğimizin yuvasından başlayacağız. Burada yazmanın kenarındayım. Bakın 3 tığ battısı ilerledim bu pıtırcıklarımı yaptıktan sonra. 2 defa tığıma ipimi aldım. Bir tığ battısı bırakıyorum. İkinciye batıyorum. 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya girdim. 2, 2, 2, 3 defa da çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Aradan girip trabzanın tepesine kapatıyorum. Tekrar 5 zincir ve dibindeki yuvaya kapatıyorum. Bakın bu şekilde oldu. Burada 2 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. 2, 2. Bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girerek önce 1, sonra 2, sonra 2. 2 defa tığıma ipimi aldım. 2, 2, 2. Tekrar 2 defa tığıma ipimi aldım. Önce 1, sonra 2, 2, 2. 3 defa tığıma ipimi alıyorum. Yuvaya girdim. İkişer ikişer 4 defa da çıktım. Tekrar 3 defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bakın en son yaptığım trabzanın tepesine kapadım. Tekrar 5 zincir dibine kapatıyorum. Tekrar 5 zincir dibine kapatıyorum. Buraya 3 tane 5 zincirli pıtırcık oluşturduk. Ve kalan trabzanımı sık iğne dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.'yi tekrar dibindeki yuvaya. Bakın yaprağımı da oluşturdum. Burada 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapadım. 1, 2, 3. Sıradaki tığ battıya kapadım. Tekrar 3 zincir. Sıradaki tığ battıya kapadım. 3 tığ battısı ilerledik. Bir defa tığımı ipimi aldım. Bir sonraki tığ battıya batarak 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Bakın oluşturduğum trabzanın altından girdim, kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrar aynı yuvaya kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. 3 tane 8 zincirli pırpır yaptık buraya. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapadım. Tekrar 3 zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. 3 zincir. Sıradaki tığ battıya kapadım. 3 tığ battısı ilerledim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrar dibine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aynı yuvaya kapatıyorum. 3 tane pırpırımı oluşturdum. 3 zincir, sıradaki tığ battıya kapadım. Evet, 3 tane yapıyorum iki çiçeğimin arasında bu şekilde pırpırlardan. Bakın. Çimenimiz bu şekilde. Hemen çiçek kısmına geçelim. Evet, mor renkteki ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Modelimin ters tarafını çevirdim. Bakın, birinci pıtırcığın içerisine ipimi sabitliyorum. Bir zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Buraya 6 zincir çekerek yuvamızı oluşturmuştuk. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir zincir, bir tane örümcek yapıyorum.
1,5 tığ bat uzunluğunda. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar yuvaya girerek önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir zincir, tekrar bir tane örümcek yapıyorum. Bir defa tığımı ipimi aldım. Aynı yuvaya batarak önce bir, sonra iki, sonra iki. Üzerine bir zincir. Tekrar bir tane örümcek, bir defa tığımı ipimi aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, üç defa da çıktım. Bir zincir, bir tane örümcek. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar aynı yuvaya girerek 3 defa da çıkıyorum. Bakın 4 tane örümcek yaptık. 5 tane trabzan, 4 tane örümcek. Şimdi buradan da ortadaki pırpıra sabitliyorum. Bir tane zincir çekelim. Ortadaki pırpıra bir sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Evet hanımlar, burada ortadaki pırpıra batmıştım ama tekrar geri söktüm bu kısmı. Birazcık germe yaptı. Bu birinci pırpırın içerisine sık iğne ile ipimi sabitledim. Bir zincir. Evet, bu şekilde daha güzel oldu. Şimdi örümceğin iki tane ipini alarak bir sık iğne ile bakın buraya geçtim. Bir, iki zincir çektim. Tekrar dibine kapadım. Örümceğin bir tane ipi iç kısımda boşta kalacak. 2 zincir, dibine kapadım. 2 zincir, dibine kapadım. 2 zincir, dibine kapadım. 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane iki zincirli minik pıtırcıklarımızı oluşturduk. Bakın hemen bir sonraki örümceğin iki tane ipine bir sık iğne ile geçtim. 2 zincir, dibine kapadım. 2 zincir, dibine kapadım. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.
Buraya da 10 tane yaptık. Gördüğünüz gibi doldurduk ve bir sonraki örümceğe bir sık iğne ile geçiyorum. Tekrar 2 zincir dibine kapatıyorum. Bakın buraya da 2 zincir çekip 10 tane minik minik pıtırcık dolduracağım. Ve bu sonuncu örümceğime de aynı şekilde 10 tane 2 zincir çekip bu ikisi gibi aynı işlemi yapacağız. Videom çok fazla uzun olmasın. Zaten iki tanesini birlikte yaptık. Ben hemen diğerlerini kamera arkasında tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, bakın. Dördüncü yaprağımı da tamamladım. Burada yaprakla çiçeğin arasında bir zincir çekmiştik. Son olarak bu aradan giriyorum. Buraya bir tane sık iğne yaptım. Üzerine bir zincir çektim. Ve ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeğimi de kamera arkasında tamamladım. Şu anda ütüsüz elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Tabii ki ütülendiğinde daha güzel kalıp gibi duracaktır. Bu şekilde birazcık kaba duruyor ama gerçekten çok güzel bir model, yapmaya kesinlikle değeceğini düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.